Şimdi bunun şeyini açtım. Şimdi bunu dökeceğiz. Az önce ketçapı alıp açmaya çalıştım. Zor açıldı azıcık. Şimdi döküyoruz. Ay! Yeterli. Ay, yaymak için şey alayım. Burada mıydı? Yok. Burada bulduk. Ya bu? Dur. Heh, buldum. Pembişko. Pembiş. Bu daha büyük olduğu için bunu aldım. Babaanne ben şu an...
Çok mu fazla oldu o yoksa?
Ne?
Oh.
Ne? Ketçap mı?
Ketçabı.
Yok. Bence doğru düzgün olmuştur. <laughs> Babaannem de yapıyor. Babaanne ketçapı ben dökeceğim bu arada, söyleyeyim.
Tamam.
Azıcık şey çıktı, şöyle alalım. Ben azıcık gerdirebiliyorum. Yapmaya çalışıyorum. Kenarları olsun diye yapıyorum. Taşıyor azıcık. Neyse yaparım vallahi. Yapacağıma inanmıyorum. Hop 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 hop. Çok güzel oluyor. Vallahi çok güzel oldu.
Sür, ay çok.
Şimdi bitti mi?
Arya tamam, sen onu bana ver.
Tamam, şimdi peynirini koyuyorum.
Sen şimdi peynirini koy. Hadi bak.
Aa. Hop. <laughs> Böyle yaparlar ya. <laughs> Oh. Oh. Şöyle azıcık buralara da küçük küçük. Çok var. Alın yiyin. Eh. Muy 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 muy. Dikkatli dikkatli koyuyorum. Azıcık dökülmüş olabilir onlar. Benim suçum artık. Ama bir şey olmaz. Her şey güzel gider. Her şey güzel güzel olur. Ay.
Arya.
Efendim. Efendim.
Bitirdin mi?
Yok, bitmedi. Çok az kaldı. Bu arada zeytinler nerede?
Burada.
Zeytinler de babaannem gündüz ayıklamış ben uyurken. İşte torunluk böyle bir şey. Uy, Yeterli galiba. Ya da azıcık daha koyayım. Çok var zaten. Kaç gündür yapmıyorduk zaten. Çok güzel tadı oluyor. Siz de yapabilirsiniz. Biz de birlikte. Tarifim. Baba. Neyse bir şey olmaz. Elimle ayıklar gider. Bunu da ortaya koyayım bari. <laughs> Çok şey oldu. Neyse. Hop, hop, hop. Neyse. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Baba.
Tattın mı? Hadi şey.
Babaanne bunu koyuyorum.
Koy.
Zeytinlere koymaya başladım he.
Koy koy.
İlk şeyleri koymuyor muyduk?
Neyle? Yok.
Onları, mısırları.
Ha, yok yok koy koy. Ondan sonra şey yapıversin. Bir şey olmaz.
Neyse.
Hadi.
Unuttu galiba babaannem. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Bu böyle olur. İstediğiniz gibi yapın.
Şu peyniri ver bana. Peyniri ver.
Küçükten büyüğe gidiyoruz. Bu arada burada bir çeyrek oldu. Yarım oldu, bütün oldu. Şu karşı karşıya, bu karşı karşıya, bu karşı karşıya. Bunun karşı karşısını da yapıyorum. Bunun tam karşısı burası. Dur şunu bölünüyor böyle. Tam bunun karşısı burası.
Saat gibi oldu.
Evet, saat oldu gerçekten.
12 çeyrek.
12 çeyrek gibi bir şey, neyse. Çeyrek, çeyrek, çeyrekler buradadır. 12 buradadır. 1 buradadır. Falan falan. Ah, çok güzel oldu. Korumaları oldu bunlar, korumaları. Bunların.
Arya'cığım.
Efendim.
Al bunu koy. Bir tane daha çıkaracağım ben sana.
Hemen mısırları koyuyorum.
Bir tane daha şey yapalım sana.
Oh. Babaanne bunlar bana yetmez.
İşte koyacağım bir tane daha. Öyle işte koy.
Bol koymuşsun kendine bu arada.
Yok koymadım oldu.
Yok, gayet de bol koymuşsun. Babaanne bol koymuş ya. Neyse. Hellah.
Getir oraya koyayım getir.
Hey Allah.
Getir dökün bunu oraya getir. Hadi.
Dur. Koy. Dur babaannem koysa şunu.
Getir. Çünkü bir tepsi daha yapacağız ona da kalsın tamam mı?
Hop. Tamam. Allah. Yeter. Hey Allah'ım ya. Sence burada kaç pizza yapacağız? Beğeniyle beğen tuşuna basın. Abone olun. O sayı gösterir.
Koyduk.
Tamam. Şimdi şeyini
Şimdi sen zeytinden koydun. Ne yapacağız? Ha şey.
ısırmasına bir şeyini
Unuttuk. Unuttuk.
şöyle şey işte ben koyayım buradan hemen al koyuyorum oraya, bir şey olmaz.
Ya oraya niye koyuyorum?
Bir şey olmaz, nasıl olsa ona da şey koyuyoruz ya.
Evet doğru. <laughs>
Hadi. Heh.
Ah, ortalara ortalara koyalım. Ben ortaya koymak istedim. İstediğiniz yere koyun siz. Eşit olsun. Aslında 16-15 tane koyun. 16 ya da 15 bakın. Yoksa çok, çok olursa yani işte neyse. Devam edelim. Bir tane daha koyalım. Kaç tane oldu saymadım ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane koymuş olduk. Şuraya 16 tane de koyabiliriz. Fark etmez. Şöyle. Ben 17 tane koydum babaanne. Ben 17 tane koymak istedim.
Olmaz.
Anca sığdı zaten.
Olsun bir şey.
O zaman öbürüne geçmek için bay bay.